وَلَقَدْ اسْتُهْزِئَ Cenab-ı Hak istihza konusuna geçti. Yani yukarıda azabın dehşetini gördük ama şimdi aşağıda cürmün boyutlarını görüyoruz. Cenab-ı Hak benimle alay ettiler diyor. Benim elçilerimle alay ettiler. وَاتَّخَذُوا آيَاتِي وَمَا أُنْذِرُوا هُزُوًا. Benim ayetlerimi ve uyarılarımı alay konusu yaptılar. Ben onları dehşetli bir akibetten ötürü tehdit ettim. Ben onları dehşetli, kötü bir sondan ötürü uyardım. Onlar uyarılarımı dalga konusu yaptılar. وَلَاِنْ أَخَّرْنَا عَنْهُمُ الْعَذَابَ. Biz azabı biraz ötelesek, yani daha onlar istemeden Cenab-ı Hak azabı ötelemişliği var. Cenab-ı Hakk'ın sistemi böyle işliyor. Kulana yaşatacağı azabı ona daha fazla süre verip mühlet tanıyacaksa önden geciktirdiğinde, daha kula azap gelmeden, Cenab-ı Hak diyor ki tepkileri şöyle oluyor. وَلَاِنْ أَخَّرْنَا عَنْهُمُ الْعَذَابَ اِلَى اُمَّةٍ مَعْدُودَةٍ. Tabi sayılı bir süreye değin. Öyle sınırsız değil. İlâ ummetin ma'dudetin. Hemen derler ki لَيَقُولُنَّ مَا يَحْبِسُهُ. Ne engelliyor bu azabı? Niçin gelmiyor? Azabın bir engelleyeni mi var? Bu bir istihza ifadesi ve başkaldırı, büyüklenme ve umursamaz, takmaz bir tavır. لَيَقُولُنَّ مَا يَحْبِسُهُ. Hani hadi vursana, yap da göreyim misali, insanın Cenab-ı Hakk'a kabadayılık taslaması. لَيَقُولُنَّ مَا يَحْبِسُهُ. Neymiş onu hapseden? Gelse, gelsin. Allah Azze ve Celle ben rahmetimle süreyi onlara biraz açıp önlerini biraz tehir etsem, geciktirsem وَلَاِنْ أَخَّرْنَا عَنْهُمُ الْعَذَابَ اِلَى اُمَّةٍ مَعْدُودَةٍ لَيَقُولُنَّ مَا يَحْبِسُهُ. Onlar da kalkıp diyorlar ki bunu engelleyen, geciktiren şey nedir? Ney azabı hapsediyor da bize gelmesine mani oluyor? Buyursun gelsin bakalım dercesine bir tavır içerisinde. Ela yevme ya'tihim. Cenab-ı Hak dedi ki o geldiği gün Ela yevme ya'tihim leyse masrufan anhum. O geldiği vakit onlardan çözülecek, onlardan ayrılacak değildir. Geldi mi bir yapışacak, Ve öylece onların üzerinde kalacak bir durumdan söz ediyoruz. O yüzden önden onlara imkanı tanıdıkça tanıyoruz ki, çünkü Allah Azze ve Celle'nin sonu geldiği zaman onun artık bir oyuncak haline getirilip yeniden başlatılması, yeniden tekrardan başa sarılması diye bir durum söz konusu değil. Leyse masrufen anhum. Gelir ve Allah Azze ve Celle o kimseye öğüt alacak kadar bir ömür, ömür yaşatmış ve öğüt almadığı artık kesinleşmiş ise zamandan bağımsız. Bu adam artık öğüt almaz bir adamdır diye bu sınav sisteminden Cenab-ı Hakk'ın öğüt almaz biridir diye çıkmış ise bu gelen azap artık ondan asla çözülecek, ayrılacak bir azap değildir. Leyse masrufan anhum. Dolayısıyla imtihanın zamandan bağımsız şekilde onu öğüt almayacak bir kimse olarak deşifre etmesi, hayatımızın böyle bir ömür olarak Cenab-ı Hak tarafından tarif edilmesi gösteriyor ki, kişinin azaba istihkakı artık zamandan bağımsız, sonsuz bir istihkaktır. Çünkü eğer öğüt alacağı bir, eğer öğüt alacak olsaydı Allah Azze ve Celle bu ömür dediğimiz süreçte ona kesinlikle öğüt alacağı imkanların tamamını yaşattı. أَوَلَمْ نُعَمِّرُكُمْ مَا يَتَذَكَّرُ ف۪يهِ مَنْ تَذَكَّرَ. Öğüt alacak bir kimsenin öğüt alacağı kadar bir ömür. Bu ömürden öğüt almaksızın çıkanlar asla ve kat'a artık hiç öğüt almayacağı kesinleşenlerdir. Yani artık kararlılık kazanır. Ne kadar buna trilyonlarca yıl yaşatsanız da durum değişmez. O asla öğüt almayacak biri olduğunu ispat etmiş durumdadır. O yüzden Cenab-ı Hak dedi ki biz geri döndürsek de onların istedikleri gibi hayatı onları tekrardan geri döndürsek de durum değişmez. وَلَوْ رُدُّوا لَعَادُوا لِمَا نُهُوا عَنْهُ. Döndürülseler de onlar onca söz verip Cenab-ı Hak'tan geri tekrar süre istemişken bile dünyaya dönüp o imkanı, o iradeyi tekrar sezdiklerinde, hissettiklerinde yapacakları şey aynı şeydir. Biz öğüt alacakların tamamını çıkardık. Geri kalanlar asla öğüt almazlar. Dolayısıyla sonsuz cehennem azabını hak etmiş kimselerdir. Bu ani gelip süreci birdenbire kesen bel te'tihim bagteten fetebhatuhum ve onları ürküten ve asla geri döndürülemeyen, asla bir kurtuluş çaresi bulunamayan bir azabın hayatı kestiği andır. Cenab-ı Hak kendisiyle istihza edildiği, peygamberlerin aşağılandığı وَلَقَدْ اسْتُهْزِئَ بِرُسُلٍ مِّنْ قَبْلِكَ. Ey Resulüm, seninle istihza ediliyorsa senden öncekilerle de istihza edildi. Bu neredeyse birbirlerine sanki vasiyet etmişlercesine, kalpleri benzeştiği için aynı tavırlar içerisinde bulunan, tarihin farklı farklı dilimlerinde ama aynı sözleri Cenab-ı Hakk'a karşı söyleyen, inkar ettikleri için, yok saydıkları için kalpleri benzeşti. Teşâbehat kulubuhum ve dolayısıyla hep aynı sözleri söylediler. Bugün de yine küffarın dilinde aynı sözler. Cenab-ı Hak diyor ki وَاِذَا عَلِمَ مِنْ آيَاتِنَا شَيْئًا. Yeter ki bizim ayetlerimizden bir şey öğrensin. وَاِذَا عَلِمَ مِنْ آيَاتِنَا شَيْئًا. Ayetlerimizden ufak şöyle bir şey öğrense hemen bakmışsın ne yapıyor onu? İttehazâhâ huzuva. Hemen onu alay konusu ediyor. وَاِذَا عَلِمَ مِنْ آيَاتِنَا شَيْئًا اتَّخَذَهَا هُزُوًا اُولَٰئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ مُهِينٌ. Onlar için alçaltıcı bir azap vardır. Bir kelime öğrenmiş, bir ayet öğrenmiş, çıkmış televizyona ya doğrudan ya da dolaylı olarak gönderme yapıyor. İstihza ediyor. Bu devirde, bu çağda diye başlayan cümlelerle Allah Azze ve Celle'yi aşağılıyor. Cenab-ı Hakk'ı küçük düşürmeye, onun bilemediği, yanlış söylediği, değersiz, ifadesiz, anlamsız şeyler kullandığı deminde bulunuyor. Cenab-ı Hak bu ta geçmişte de böyleydi diyor. Bugün de böyle, değişen bir şey yok. وَاِذَا عَلِمَ مِنْ آيَاتِنَا شَيْئًا. Bizim ayetlerimizden bir şey öğrene dursun. Hemen اِتَّخَذَهَا هُزُوًا. Onu aşağılama, onu gırgır muhabbet konusu yapmaya, istihza ile tiye almaya kalkışıyor. اِتَّخَذَهَا هُزُوًا. Böyleleri Allah Azze ve Celle'yi aşağılamaya kalktıklarından azapları da yaptıkları cürmün cinsinden oldu. اُولَٰئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ مُهِينٌ. Böyleleri için Cenab-ı Hak alçaltıcı bir azap var dedi. Aşağılayıcı bir azap var. Sadece bedenleriyle yanarak yaşayacakları bir azap değil, ruhlarıyla da küçük düşürülerek kendileri bundan ötürü "Zuk inneke entel aziz." O aziz olan sendin değil mi? Üstün olan, kendini aziz diye üstünlük taslayıp Cenab-ı Hakk'a baş kaldıran. Şimdi tat bakalım. Zuk inneke entel azizul kerim. Sen o kendini değerli belleyen, üstün belleyen kimseydin. Hadi tat bakalım diye azabın onların varlıklarını, haysiyetlerini, kişisel Öz benliklerini ve değerlerini aşağılayacak şekilde azabın ihanet yani aşağılama, muhin bir azap olacak.